Merhaba arkadaşlar, geometri sorularına devam ediyoruz. Sorularımız 3D yayınlarından eşkenar üçgen konusuyla ilgili sorular. Birinci sorumuz diyor ki ABC ve DCE eşkenar üçgen, AC dik CD'ye, CE kök 3, AD kök 39. Şimdi arkadaşlar buradaki üçgen eşkenar üçgen olduğuna göre bütün kenarlar kök 3 olacak. Yani burası da kök 3 birim. Pisagor'u uyguladığımızda bunun karesi, yani şuraya x dersek x kare artı kök 3'ün karesi yani 3 eşittir kök 39'un karesi yani 39. Buradan x kare eşittir 36 oldu. X eşittir 6 bulduk arkadaşlar. Yani buradaki üçgenimizin bir kenarı 6'ymış. Pekala, ne yapmak lazım? Bize BD'yi soruyor. Sorulan uzunluğu bir üçgenin içine almak lazım arkadaşlar. Şimdi ben buradan D'yi, DC'yi şöyle uzatsam. Buradan B'den de bu uzattığım doğruya bir dik çeksem. Şimdi burası 6 santim. Burası 60 olduğuna göre burası 30 santim, 30 derece olacak. 30 derece olacak. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3'tür. 60'ın karşısı da 3 kök 3 oldu arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz buradaki toplam uzunluk 3 kök 3. Kök 3 de burası 4 kök 3 oldu. Bunları silelim. Yerine 4 kök 3 yazalım. Burası da zaten 3. Şimdi şu en son çizdiğimiz mavi üçgende şöyle bir üçgene tamamlayıp bir Pisagor uygularsak aradığımız uzunluk, hadi buna da y diyelim. Y kare eşittir 3'ün karesi 9 artı 4 kök 3'ün karesi 48. Yani y kare eşittir 57. Buradan y eşittir kök 57, yani Bursa olacak cevabımız. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. Yukarıda bir kenarı bir birim olan eşkenar üçgenlerden oluşan şeklin içindeki boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi öncelikle buradaki üçgenlerin her birinin bir kenarı bir birim. Normal buradaki üçgenin alanını bulursak eşkenar üçgenin alanı a kare kök 3 bölü 4 olduğuna göre a da 1 olduğuna göre 1 kök 3 bölü 4'ten yani kök 3 bölü 4 bulunacak arkadaşlar. Pekala, bize sorulan bu yeşil boyalı bölgenin alanını yani böyle taban çarpı yükseklik bölü 2'den bulamayız. Bize daha kestirme, daha kurnazca bir yol lazım. Şöyle bir şey yapsak. Mesela ben şurayı şöyle kırmızıyla çerçevelediğim paralel kenarın, dikkat ederseniz ne yapmış? Burada bir paralel kenar var ve paralel kenarı köşeden köşeye çekmiş. Yani paralel kenarın alanının yarısı olacak. O zaman burada paralel kenarda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16'nın yarısı 8 tane eşkenar üçgenin alanından bahsediyoruz burada. İşte geri kalan şuradaki alan ne olacak? Arkadaşlar şuraya dikkat edin. Burada biraz farklı bir üçgeni, yani farklı bir şeyi görmemiz lazım. Şimdi şu bir, tamam mı?
Şu iki ya da bunu komple bir sileyim. Orayla işimizi zaten bitirdik. Çünkü o işler biraz karışacak gibi duruyor. Şimdi şu mavi ile çektiğim yer. Şuradan yeşili çekiyorum. Tamam mı? Sonra burayı çekiyorum ve burayı çekiyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada bir kelebek benzerliği var ve birebir eşlik söz konusu. Yani şuradaki üçgen, maviye boyadığım üçgenin alanı, şu an maviye boyadığım üçgenin alanı şuradaki maviye boyadığım üçgenin alanına eşit olması lazım. Yani onu şu kırmızıya boyuyorum şu an. Şu kırmızıya boyadığım yeri buradan kaldırıp şuraya taşıdığımızı düşünürsek, siliyorum. Onu buraya taşıdık arkadaşlar. Şimdi zaten biz az önce ne yapmıştık? Şuradaki hadiseyi halletmiştik. Yani oradaki hadise dediğimi tekrar çizelim. Şuradaki bölgeyi halletmiştik. Geriye şu an ne kaldı? Onu da morla boyayalım. Geriye şu an şuradaki paralel kenarın alanı kaldı. Buradaki paralel kenarın tam olarak köşegen, yani yarı yarıya bölünmüş. Burada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 tane var. Yarısı 10 tane. 10 artı 8'den 10 artı 8'den 18 tane üçgenin alanı soruluyor. Bir tane üçgenin alanını bulmuştuk zaten. Dolayısıyla 18 çarpı kök 3 bölü 4 dersek, şununla şu 2 ile sadeleşirse 9 kök 3 bölü 2 olacak bizim cevabımız. Yani B şıkkı oldu. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. ABC bir eşkenar üçgen, AD 6, BE 3, 15 derece verilmiş ve bize x'i sormuş. Şimdi biraz zor bir soru arkadaşlar. Ben şuradan şöyle bir dik indirsem. Şuraya bir dik indirsem. Şöyle, pardon, olmadı. Tekrar sildik. Şurası 90 derece olsun. Şimdi 90 derece, buranın da 60 derece olduğunu biliyorum. O zaman burası 30 derece olur. 30'un karşısı 3 ise 90'ın karşısı 6'dır. Buranın da 30 olduğunu biliyoruz. Bura 15 ise o zaman buraya da mecburen 15 derece kalacak. Ne oldu? 15 15 ikizkenarlık söz konusu. Dolayısıyla burası 3 kök 3 oldu arkadaşlar. Şimdi bir kenara baktığımızda ne? 6 artı 3 kök 3. Burası da 6 artı 3 kök 3 olacak. Yani burası da 3 kök 3 oldu. Dikkat ederseniz 3 kök 3'e 3 kök 3 ve aradaki açı 60 derece. Yani ben şu iki noktayı birleştirirsem kesinlikle burası da 3 kök 3 olacak. Yani eşkenar üçgen olacak. Pekala, burası 60. Burası ne? Burası da 30'du. O zaman geriye şuradaki açıya 90 derece kalır arkadaşlar. Şimdi şu uzunluk 3 kök 3'tü. İkizkenarlıktan dolayı şu uzunluk da 3 kök 3. Burada da ne çıktı? İkizkenarlık söz konusu oldu. İkizkenar üçgende, pardon, ikizkenar dik üçgende diğer açılar yani 45'e 45 olacak. Burası 45 olacaksa x açısı 30 derece bulunur arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Gerçekten görmesi zor ve güzel bir soruymuş.
Diğer bir soru arkadaşlar. ABC bir eşkenar üçgen, DE dik AB'ye dikler verilmiş. 10, 11, 13 ve bize x'i sormuş. Pekala, eşkenar üçgen şurası yani ben şöyle bir şey yapsam, bu BC'ye paralel bir şey çizsem, şu D noktasından şöyle bir paralel çizsek. Evet, hiç paralel olmadı. Şöyle bir paralel çizsek yine olmadı. Nasıl yapalım? Şöyle bir tekrar deneyelim. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Şurayı uzattık. Şurayı şöyle birleştirdik. Sorular gerçekten eşkenar üçgende ne kadar zor sorulabilir ki sorusunun cevabı gibi gerçekten güzel ve zor sorular olmuş. Şimdi hatırlayın, ikizkenar üçgende şöyle bir özelliğimiz vardı. Bu kenarla bu kenarın toplamı ikizkenarlardan herhangi birinden indirilen yüksekliğe eşitti. Bu da eşkenar üçgen olduğu için bu yükseklik, bütün yükseklikler birbirine eşit. Yani 10, 13 de burası 23. Ben buradan tepeden tabana bir dik indirdiğimde bu dikin boyu 23 santim olacak. Burada da 11 santim var. 23'ten 11 çıkartırsak burası 12 santim olur. Burası 90 derece, burası da 60 derece. 60'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı nedir arkadaşlar? Kök 3'e bölün 4 kök 3 olur. 90'ın karşısı da 30'un karşısının 2 katı, yani 8 kök 3 cevabımız A şıkkı olacak. Sıradaki sorumuz arkadaşlar, ABC bir eşkenar üçgen, 15'e 6 verilmiş ve bize x sorulmuş. Şimdi eşkenar üçgen ise bütün açılar 60'ar derecedir. Şuradan ben tepeden tabana doğru bir yükseklik indirirsem, burası 60 derece olduğu için 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3'tür ve 60'ın karşısı 3 kök 3'tür. Burası 3 ise komplesi de 15 ise demek ki buraya 12 kalır. 12 kalır. Şurada bakın dikten dikilmiş öklit görüyoruz. Öklit'te yüksekliğin karesi, yani 3 kök 3'ün karesi 27 eşittir. Buradaki uzunluk 12 çarpı buradaki uzunluğa da y diyelim. 12 çarpı y olur. Buradan y dediğimiz şey 27 bölü 12'den sadeleştirirsek y eşittir 9 bölü 4 bulunur arkadaşlar. Bize neyi soruyordu? X'i soruyordu. Komplesi 3'tü. 3'ten de y'yi çıkardığımızda, yani 9 bölü 4'ü çıkardığımızda 12'den 9 çıkartırsak 3 bölü 4 olur. Bizim cevabımız yani D şıkkıymış. Sıradaki sorumuz arkadaşlar, ABC bir eşkenar üçgen, DBC doğrusal diklikler verilmiş. Eşit iki açımız var. 4 var. Kök 14 var ve bize x'i sormuş arkadaşlar. Şimdi eşkenar üçgende açıortayı takip edip aşağı doğru indirdiğimizde burada bir kesinlikle yükseklik oluşacak. Şimdi 90'ın karşısı 4 ise buradaki açı 30 derecedir. 30'un karşısı 2'dir. Burada kök 14 varsa burası kök 10 olacak. Şimdi ne gördük? Burada bir öklit var. Yani dikten dikinmiş. O zaman kök 10'un karesi 10 eşittir 2 kere burası. Yani burası 2'dir. X artı 2. 2 kere x artı 2 deriz. Buradan x artı 2 eşittir. X artı 2 eşittir 5 çıkar. Buradan x eşittir 3 bulunur arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı.
Sıradaki sorumuz ABC bir eşkenar üçgen, CAD noktaları doğrusal, DH dik BC'ye 17 kök 3 verilmiş ve 19 verilmiş. Bize x sorulmuş arkadaşlar. Güzel bir soruya benziyor. Şimdi geniş düşünmenin faydalarını göreceğiz bu soruda. Şimdi buradaki AB uzunluğu da 17 kök 3'tür. Ben bunu şöyle bir 17 kök 3 kadar şuraya doğru uzatsam, yani burayı da 17 kök 3 yapsam ve sonrasında arkadaşlar şu B noktasından uzattığımız yerin ucuna kadar bir uzunluk çekersek, şimdi şurası 120'dir. 120'dir. 17 kök 3'e 17 kök 3 ise hani 30 30 120 üçgeninde A A A kök 3 şeklinde oluyordu bizim hadisemiz. Dolayısıyla 17 kök 3 17 kök 3 bunun kök 3 katı ne olacak? 51 olacak. Peki bunun bize ne faydası var? Arkadaşlar ben şurayı şöyle uzatsam, İnşallah videoda görülür. Çünkü oralarda biraz sıkıntılarımız olacak. Burası x ise buradaki uzunluk da x olacak. Yani şu 51 dediğimiz şey, 51 dediğimiz şey şöyle kırmızıyla belirtirsek, belirtemedik. Şöyle kırmızıyla belirtirsek 2x artı 19 eşittir 51 olacak. 19'u karşıya attığımızda 2x eşittir 32, x eşittir 16 bulunur. Gerçekten bence yine güzel bir soruymuş. Sıradaki sorumuz ABC eşkenar üçgen. D noktasının AC'ye göre simetriği E, D noktasının AB'ye göre simetriği F ve AD kök 6 birimdir demiş. Arkadaşlar bu noktaların, yani D noktasının AC'ye göre simetri demek, simetrik olması eşit uzunlukta ve yükseklik olmasına delalet, işaret eder diyelim. Şimdi burada bir ne görüyoruz? İkizkenar üçgen görüyoruz ama şu an hazır değil. Şöyle pardon birleştiremedik. Şöyle çektiğimizde burada bir ikizkenar üçgen mevcut. Yani burası buraya eşit olur. Aynen burada da bir simetrik gördüğümüze göre, burada da bir simetri gördüğümüze göre burada da yükseklik olacak. Yani ben şurayı F ile birleştirdiğimde bu uzunluk yine aynen buraya eşit olur. Pekala. Burada ikizkenar üçgenleri de açıortayda olacak. Yani burası A ise burası A'dır. Burası B ise burası da B'dir. A artı B'nin 60 olduğunu biliyoruz. O zaman 2A artı 2B eşittir 120 olacak. Neye varmaya çalışıyoruz? Şurada bir 120 derecemiz var. Burada AD uzunluğu kök 6 denilmiş. Yani burası kök 6 ve burası kök 6. Yani 30 30 120 üçgeni şuraya çizelim arkadaşlar. Eğer burası kök 6 ise burası da kök 6 ise burası da 120 ise burası kök 3 çarpı kök 6'dan yani 3 kök 2 cevabımız C şıkkı olacak.
Sıradaki sorumuz arkadaşlar, ABC eşkenar üçgeninin içerisindeki bir K noktasının üçgenin köşelerine olan uzaklıkları eşittir. Şimdi bu cümleden ne anlamalıyız? Bir noktanın üçgenin köşelerine olan uzaklıklarının eşit olması çevrel çemberin merkezi olmasını gösterir arkadaşlar. Şuraya biz bir eşkenar üçgen çizelim. Biraz daha şöyle içeri çizelim gerçi. Şuraya bir eşkenar üçgen çizdiğimizde şimdi şurada bir nokta almışız. Bu noktanın üçgenin köşelerine uzaklıkları birbirine eşitmiş. Yani burası çevrel çemberin merkeziymiş arkadaşlar. Çevrel çemberin merkezi kenar orta dikmelerdir falan. Bu eşkenar üçgende hep aynı noktaya gelecek. Ağırlık merkezi, açıortayların kesişim noktası hep aynı noktadır. Dolayısıyla burada açıortaylar söz konusu. Yani buraya 30 dersek burası da 30 olacak. Diyor ki K noktasının AC'ye göre simetri, bir ABC çizelim. A, B, C'ymiş. Bu K noktasının AC'ye göre simetri. Şimdi ben bunu böyle uzatırsam simetrik alıyoruz. Yani böyle bir durum söz konusu. Simetrikse şurayı da birleştirip ikizkenar üçgenimizi yapalım. Aslında bu da eşkenar çıktı. Çünkü burası da açıortay. Dolayısıyla eşkenar üçgen. Ben buraya A desem 30'un karşısı ise 90'ın karşısı 2A'dır. 60'ın karşısı da A kök 3'tür diyoruz. Bize AE dediğimiz şey zaten burası E idi. AE dediğimiz şey 2A bölü AC diyor. Burası A kök 3. O zaman burasının da A kök 3 olması lazım. 2A kök 3 oldu. Burada 2A'lar birbirine götürürse sonuç olarak 1 bölü kök 3 olur. Şıklarda da C şıkkı eşleniyle çarpılınca kök 3 bölü 3 olarak bulunur. Evet arkadaşlar, eşkenar üçgenle ilgili bütün sorularımız bunlardı. Gerçekten çok güzel, çok zorlayıcı sorular vardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.